Mantarlar dünyanın geleceğini nasıl etkiler? Mantarlar, dünyanın en eski ve en çeşitli canlı gruplarından biridir. Mantarlar, ekolojik olarak önemli bir rol oynar ve insan yaşamı için de önemli faydalar sağlar. Mantarlar, besin döngüsü için gerekli olan ayrıştırıcılardır. Mantarlar, ölü bitki ve hayvanları parçalayarak, bunların besin maddelerinin tekrar doğaya kazandırılmasını sağlar. Bu da bitkilerin büyümesine ve gelişmesine yardımcı olur. Mantarlar, ayrıca birçok farklı ilacın yapımında kullanılır. Mantarlardan elde edilen ilaçlar, kanser, A I D S, Alzheimer hastalığı ve çeşitli enfeksiyonlar gibi hastalıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Mantarlar, ayrıca gıda ve endüstriyel ürünlerde de kullanılır. Mayalar, ekmek, bira ve şarap gibi ürünlerin yapımında kullanılır. Ayrıca mantarlar, çeşitli tıbbi ve kozmetik ürünlerde de kullanılmaktadır. Mantarların dünyayı gelecekte nasıl etkileyeceği konusunda çeşitli tahminler bulunmaktadır. Bazı uzmanlara göre mantarlar, iklim değişikliğiyle mücadelede önemli bir rol oynayabilir. Mantarlar, ölü bitki ve hayvanları parçalayarak atmosferdeki karbondioksit miktarını azaltmaya yardımcı olabilir. Ayrıca mantarlar, toprak kalitesini iyileştirerek bitkilerin büyümesine ve gelişmesine yardımcı olabilir. Diğer uzmanlara göre mantarlar, yeni tıbbi tedavilerin geliştirilmesinde önemli bir rol oynayabilir. Mantarlardan elde edilen yeni ilaçlar, kanser, A I D S ve diğer hastalıkların tedavisinde etkili olabilir. Ayrıca mantarlar, yeni gıda kaynakları ve endüstriyel ürünler için de kullanılabilir. Mantarların dünyayı gelecekte nasıl etkileyeceği henüz tam olarak bilinmemekle birlikte, mantarların ekolojik ve ekonomik açıdan önemli bir rol oynayacağı tahmin edilmektedir.